Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik kovalara. iki bin yirmi üçün Mayıs'ında bizleri, kovaları neler bekliyor? Güzel konuşursan çok sevinirim. Öyle <laughs> o yüz ifadesi pek hoşuma gitmedi ama bir yandan
Buğra. Buğra yani nasıl yani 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 son düzlükteyiz oğlum.
<laughs>
Son düzlükteyiz bak. Şimdi bu beş Mayıs baba beş Mayıs beni vuruyor.
bitmiyor ki bu son düzlük <laughs>
<laughs> yirmi sekiz Ekim seni vuruyor. Yani son düzlükteyiz de bilmiyorum yani inşallah inşallah iki bin yirmi dört yıl başına çıkarız diyorum. Neyse Satürn'den kurtulduk biliyorsun, Plüto geldi.
Tabii gelsin.
Plüto tabii yavaş etkiliyor. Yani bizi yavaş, sinsi Çin işkencesi o. Ama Satürn'den kurtulduk. Tabii ama öyle bir kurtulduk ki abi otobüs çarptı, <laughs> bacak gitti. <laughs> Yani ağız burun dağıldı, eve haciz geldi, süne zararlısı bankaya girdi. Yani öyle bir durumdan kendimizi biraz böyle toparlamaya çalışırken buyurun cenazeyi namaz. Buyurun cenaze namazı beş Mayıs ay tutulması. Hadi buyur. Arkadaşlar dikkat. beş Mayıs ay tutulması emergency beş Şubat civarı. Sen sekiz Şubat'tın değil mi?
sekiz.
Allah'tan ucundasın yani. beş Şubat civarı, çok da sevdiğim birkaç tane abim var beş Şubat'ta doğmuş. beş Şubat civarı doğmuş olan ee, arkadaşlarımız hayatınızda aile ve aile bireyleriyle ilgili, yaşadığınız yer, ev ve köklerinizle ilgili çok önemli bir dönüşüm yaşıyorsunuz. Şimdi ben mesela bir örnek vereyim. Şu an bu stüdyo bir yıl içinde yok olacak. Kentsel dönüşüme giriyor. Kök. Yani şu an bu ofis bir yıl sonra olmayacak. Ne olacak? Kentsel dönüşüme girecek. Ben bir kovayım yirmi dokuz Ocak'ım. Ne olacak? Burası yıkılacak, yeniden yapılacak. Çünkü Akrep Zuban Elganubi çürümüş oranın, eski oranın kökün bitişi anlamına geliyor. Köklerimizden kopuyoruz. Hayatımızda çürümüş, köklerimizden gelen bir kısım ailesel değerler. Şimdi çürümüş demeyelim, yaşlanmış, yorulmuş, ihtiyarlaşmış. Artık kendisine ve bizlere çok faydası olmayan bir kısım aile büyüklerimizin kaybı. Yani bu yaşlı analarımız, babalarımız olabilir. Bunun yanında işte aile büyüğü neyse o. Ee, bu tip kayıplar, ev değiştirmek, aileyle ilgili, vatanla ilgili, köklerle ilgili konuların çok fazlasıyla gündeme gelmesi beş Kasım'da bizi çok etkileyecek. Sağlığa da dikkat edelim. beş Şubat civarında doğanlar, yani otuz Ocak altı Şubat arasında doğanlar, bunlara da dikkat edelim. Bir kısmımızda da kariyer hayatlarıyla ilgili önemli değişiklikler yaşayacaklar. İşte bir kısmımız bir iş ve kariyer hayatıyla ilgili bir olayı sonuçlandıracak. Bitirecek yani, finish. Bir ortaklığı bitirecek veya bir proje bitecek.
Yani artık yeni bir proje başlayacak. İşte hayatımızda yeni bir kariyer fırsatı gelecek. Hayatımızda yeni bir ilerleme döngüsü başlayacak. Bu kısmı biraz zor geçecek Buğracığım. Merkür'ün retrosu da zaten bunları bize hep karşılaştıracak. Yani işte hatırlamalar, hatıralar, duygular, düşünceler bunlar gündeme gelecek. Ben mesela bundan çok etkileniyorum şu an. Sen de etkileniyorsun. Aslında pek çok kova bunları itiraf etmese de hüzünlü duygular yaşıyor arkadaşlar. Ee, neden? Bir kısmı tabii iyi. Jüpiter'in bazılarında etkilediği, biraz da on dört Şubat sonrası doğanlarla yirmi iki yirmi altı Ocak arasında doğanların bir kısmı daha iyi olabilir aldıkları derecelerden. Ama hayat biraz kolay geçmiyor. Biraz hüzünlü, köklerden kopmakla, mücadeleyle geçiyor. Neyse şimdi Jüpiter'in boğaya girişi de bize iyi gelecek aslında.
Bari bir ev aldır ya.
Ha bir ev aldırır.
<laughs>
Çoğunlukla işte orada bir ev ka- kazandırır işte. on yedi Mayıs'tan sonra ya benim evdeki tadilatlar bitsin. Yeni iş yerinde tadilat. Ba benim neler yaşıyorum evde tadilat. Yani yeni ofiste tadilat, eski ofisin tadilat. Üf, kaç tane şeyle uğra bir de bitmiyor yani. Uranüs ya sürekli denge bozuyor. Sürekli bir yerden bir sorun. Sürekli bir yerden bir sorun. Ama kurtuldun diyorsun, retro Merkür giriyor. Kurtuldun diyorsun, retro Venüs giriyor. Ama bir kısmımıza ev sahibi yapacak bu. Jüpiter Boğa on yedi Mayıs'tan sonra o ileri harekete de geçince on dokuz Mayıs yeni aya, aileyle ilgili koşulların, kavramların değişmesi, biraz daha olumlu olayların gelmesi, bir yıllık süreç içinde on Eylül, on yedi Eylül, yirmi bir Eylül, on üç Temmuz civarında ev alma fırsatları, yirmi sekiz Ekim civarında karşımıza çıkabilecek ev ve genişleme, köklerimizle yüzleşme, kendimizi daha iyi hissetme, ana vatan duygumuzun ilerlemesi, yurt dışında yaşıyorsak ana vatanımıza gitmek. Sen Hataylısın ya, mesela Hatay'a gideceksin. Benim köküm Karamanlı'ya, Karaman'a gideceğim gibi bu köklerle, değerlerle, duygularla biraz daha fazlasıyla ortaya çıkmak. Bir de aileden gelen genetik işte bazı zanaatlar, bazı değerlerin ortaya çıkması bu tip konuları gündeme getirecek. Güzel günler de gelecek. Sevgiler, mutlu olun.